Alimler bu ayeti açıklarken, tefsir ederken şu örneği bizlere veriyor değerli Müslümanlar. Diyor ki gemiyle yolculuğa çıkmış bir grup insan düşünün. Uzun bir yolculuk. Yola çıktılar. Daha sonrasında da bir adaya denk geldiler. Adaya indiler ama kaptan dedi ki yarım saat sonra şu sireni çalacağım. Sakın yolculuğu unutmayın, gelin dediler. Sonrasında insanlar adaya gittiler. Adada ne isterlerse var. Bitkiler, eğlenceler, hayvanlar ne isterlerse var. Arada yarım saat geçiyor değerli Müslümanlar. Kaptan sirene basıyor. Yarım saat sonra o alışverişe dalan insanlar fark ediyor ki yolculuk var, gemi var ve gemiye dönüyorlar. Gemideki en güzel yerlere oturuyorlar değerli Müslümanlar. İkinci grup insanlar da aradan 10 dakika geçiyor fazladan. Evet, kulak vermiyorlar kaptana. Kaptan bir siren daha çalıyor. O insanlar alışverişe, lezzete daldığın farkına varıyor ve gemiye koşuyorlar. Ama birinci grup insanlar en güzel yerleri kaptığından dolayı ikinci grup olan insanlar rahatsız yerlerde oturma mecburiyetinde kalıyorlar. Sonrasında kaptan bakıyor ki gelen yok. Üçüncü bir siren daha çalıyor ki bu sefer evet adadaki eğlencelere kanmış olan insanlar bu sireni duyuyorlar. Ama üzerlerine taşıyamayacakları yükler almışlar, bitkiler almışlar, çiçekler almışlar, omuzlarına yük etmişler. Gemiye doğru yürüdüler ama çok geç kaldılar. Gemiye girdiler girmesine ama neredeyse oturacak yer bulamadılar. Evet, bir hafta bir ay sonrasında da o güller kurumaya ve kokmaya başladı. Kendilerini de kardeşlerini de rahatsız etti. Anladılar ki bu yük ettikleri şey gerçekten boşmuş. Bu da ne demek oluyor? Bizim şu dünyada gereksiz olmayan şeyleri üzerimize yüklememizdir. Bir insanın bir evi var, ikinci ev için uğraşıyor. Bir insanın yeteri kadar kıyafeti var, başka kıyafetler için uğraşıyor. Yani yeterinden fazla şeyi yük eden insanları konu alıyor bu üçüncü grup. Dördüncü grupta kimlerdir? Onlar da değerli Müslümanlar, gemiden gelen bu sirene hiç kulak vermeyen insanlardır. Gelmiyorlar, adadaki süse eğlenceye aldanıyorlar. Tekrardan ulaşımı, yolculuğu unutuyorlar. Kaptan da gitmek zorunda kalıyor. Limandan ayrılıyorlar. O adada kalan insanlar da helak oluyor değerli Müslümanlar. İşte değerli Müslümanlar, dünyaya ne zaman kansak bu ayet ne olur aklımıza gelsin. Allah Azze ve Celle evet kimimize 27, 30, 40 yıl öncesinde bizleri bir gemiyle nereye bıraktı? Annemizin karnına bıraktı. Yani bu dünyaya bıraktı Allah Azze ve Celle. Aynı o yarım saatlik süreyi bizlere de verdi değerli Müslümanlar. Ve Allah Azze ve Celle şu an bizleri izliyor. Evet, Allah Azze ve Celle'nin sevmiş olduğu bahtiyar olan insanlar birinci sınıf olan insanlardır. İkinci sınıf olan insanlardır. Üzerlerine fazla yük almayan, sürene kulak veren insanlardır. Geç olsa da. Ama bahtiyar olmayan, zelil olan insanlar da değerli Müslümanlar, dünyanın süsüne, eğlencesine kendisini kaptıranlardır. Değerli Müslümanlar, bu konuda şeytan bizlere bir tarafımızdan yaklaşıyor. Diyor ki sen daha gençsin. Yani acele etme, önünde 20 yıl, 30 yıl daha ömür var diye vesvesede bulunuyor değerli Müslümanlar. 6 Şubat depremini hatırlayın. Vallahi 7 Şubat depreminde her birimizin hayalleri vardı. Ticaretiyle ilgili planları vardı. Her birisi suya düştü değil mi? Günlerce, haftalarca dükkanlarınızı açamadınız, işinize gidemediniz. Savaş çıkan ülkelere düşünün. Bir gün öncesinde zeytin bahçesi almanın hesabını kuruyordu Suriye'de yaşayan Müslümanlar belki de. Ev hayali kuruyorlardı ama bir gün sonrasında dünyanın dört bir tarafına yayıldılar değil mi değerli Müslümanlar? Ayetin devamında ahirette ise şiddetli bir azap, Allah'tan bir mağfiret ve razılık vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir faydalanmadan başka bir şey değildir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.